Bu fare hissetmiyorum hiçbir.
Hadi hadi rol yapma hadi.
Abim kaç yaptı? yetmiş mi yaptı?
Hadi.
Ah, ah, ah dur seksen altı altı.
doksan bırak. Bırak artık.
Dur dur dur.
Hadi bakalım bir ne, neyi göreceğiz?
Ah, dur. Dur kramp giriyor.
Dur. Kıpırdayamıyorum dur. Aa, aa dur.
Bırakır mısın elini?
Elim kasıldı dur. Kimselerin gelmediği, gelip de görmediği yerdeyiz. Bugün S S Works garajdayız. Felicia, Serhat Felicia ile bayağı uğraşıyor. Son kontrollerini yapıyor. Bir şey var mı? Bir uzun yolumuz var bununla. O arada şöyle bir şey oldu. Şunu hatırlarsınız. Muhtemelen her videoda gözüküyor. Berat kardeşim bunu el işi günlerce belki haftalarca uğraşıp yapmıştı. Şuralarda bir yerde saklanıyor şu anda. Bir şey daha yaptı. Siz beş saniye sonra görmeye başlayacaksınız. Hadi peşinden de konuşuruz.
So a love so free in a world of our fantasy, digging up treasures and sailing across the sea. These are childhood dreams, it's how it used to be, when we were kings and queens in our childhood dreams. Oh, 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 our childhood dreams. Our childhood dreams. Oh, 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 our childhood dreams. These are our childhood dreams. It's how it used to be when we were kings and queens in our childhood dreams.
Eyvah, ilk defa mikrofona geldik abi.
Ee, ya.
İlk defa.
Hacı siz manyaksınız ya. Oğlum bildiğin atölyenin aynısını yapmışlar ya.
Dur oğlum, Suat abiyi devirdin ya.
Oğlum beni ezdi.
Abi yalnız Airsoft gözlüğü de bu arada onu da eksik etmedik.
Aynen.
Aha Ahmet, Ahmet.
Adam. Ya adamlar üşenmemiş. Bak bütün detayları gösterelim size.
Nereden başlayalım?
Hacı istediğin yerden başla.
<laughs> Çünkü çok fazla ayrıntı var burada.
<laughs> Meganımız var.
Evet.
Aynen duruyor.
Burada da biz varız. Onun dışında burada kameralar var.
Bak kameralar var.
Burada tesisatlar da var.
Şurada bizim matkabımız vesaire. Zaten siz görmüşsünüzdür. Takım arabası burada. Motor biraz iki teker fazla ama olsun, şöyle yandan gösteririz. Hızlı sür, belli olmaz. <laughs>
Aynen. Yandan çek, belli olmaz. Burada
Bak ben buradayım bak. Atölyenin en yakışıklısı burada.
tabii.
Görüyor musun? Çılgın. Felicia burada. Üstü kapanmadı ama olsun. Hiç sıkıntı değil. Yani böyle bir Felicia yani yapan varsa gelsin.
Aynen.
Değil mi?
Önündeki bu, hatta Instagram'daki postta da aşağıda kartonda Felicia yazıyordu. Kartonuna kadar her şeyi düşündük. Arkadaki kapağı böyle açılıp kapanabiliyor.
Vallahi çok duygulandım.
Böyle egzozlara kadar
Ya bak Doçka'yı falan yapmışlar ya.
otları bile yaptık abi.
Aynen. <laughs> Doçka'yı yapmışlar.
Aynen.
Buradaki şu an üstünde durduğumuz masayı yapmışlar.
Kapıdaki mazgallar bu aşağıda.
Aa çok iyi.
Kapılar da bu arada açılabiliyor abi. Şey, garaj kapımız yoktu, ev kapısı koyduk mecburen.
Olsun. Bak evin yanındaki garajı falan da şey yapmışlar ya.
Onun dışında burada jant lastiklerimiz var.
Bak onlar bile var ya şurada.
Tabii bu her şeyi yaparken ustasız olmaz dedik. Burada da Serhat abimizi yaptık.
Vay ya. Ya benim kadar yakışıklı olmasa da Serhat'ı da yapmışlar.
Tabii, aynen, aynen. Ondan sonra tabii burada kaput ve bayrak da var.
Aa bak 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 bak. Şu kaputu görüyor musunuz? Bu kaput, şu kaput. Yanında bayrak da burada duruyor tabii.
Tabii şu arkadaki bayrakları bulamadık. Onlar bayrağımız yoktu o kadar fazla.
Onlar kolay değil hacı.
Evin merdivenine kadar abi her şeyi yapmaya çalıştık.
Ben zaten bunları muhtemelen izlemişlerdir. Biz bunların birebir aynısını gerçeğiyle çekmişizdir zaten. Vallahi ne diyeyim başkan. Biz bu kadar önemsemiyorduk burayı diyormuşum.
Burada, burada laptopuna kadar abi her şeyi yaptık.
<laughs>
Monster yeşil bu da.
Abi.
Aynı şekilde.
Adamlar üşenmemiş, gitmiş bulmuş ya.
De- detayları seviyoruz abi ya.
Gerçekten bulmuş ya. Abi Lego'dan ya.
Aynen.
<laughs> Bu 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 hakikaten önemsemekten oluyor.
Biz de Lego'dan.
Yani gerçekten duygulandım. Ellerinize sağlık gerçekten. Her zaman kapı açık biliyorsunuz size. Ya burada bulursanız açık.
Evet, evet. <laughs> Aynen.
<laughs>
Az önceki gibi.
Aynen, kapı açıkken açık abi.
Aynen.
Ya bir ara biz şeyi düşünüyorduk. Hani mümkün mertebe biz herkese hediye falan gönderiyorduk ya.
Hı hı.
Hani bir tane boş bir duvar bulsak işte herkesten gelen ufak ufak normalde hediyeleri koyalım falan diye. Ya her tarafa baksana, şu an buraya dayanıyorum.
Dolduruyoruz abi yavaş yavaş.
Aynen. Bunu yapamadık. Eğer bir gün başka bir yerde başka bir şekilde vesaire olursa öyle bir şey yapacağım. Çünkü sizlerin gerçekten emekleri, hani biz burada emek veriyoruz. Biz bunları paylaşıyoruz. Sizin gibi insanlara ulaşmak için. Sizden de böyle şeyler görünce gerçekten mutlu oluyoruz. Ne diyeyim ya.
Biz de aynı şekilde abi. Videoları izleye izleye biz de mutlu oluyoruz.
Ufak ufak şey yapacağım, çözeceğim diyorsun.
Aynen.
<laughs> O zaman videonun kalanında görüşmek üzere.
Evet. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Hoşça kalın dostlar.
Suat abi gelsin, ben
Arkadan gelir önemli.
Suat abi gelmiyor ki.
Gelmiyor, gel Murat. Suat abi nasıl uyudun ya? Nasıl uyursun?
Orada otuz yedi var mı?
Suat abi doğum günün kutlu olsun abi. Sensiz doğum günü yapıyoruz sana. Suat abi olmadan Suat abinin doğum günü partisi.
Sen üfle bari.
O ne abi, kurbana mı giriyorsun?
Tek atacağım bıçakla, gelen var mı?
Şey, onun gibi yapalım, onun gibi yapalım.
Bekliyorlar yol altında onlar. Bir gün beni sorarlar.
Yani yak, yere yaksana öyle.
Hay maşallah.
Suat abi doğum günün kutlu olsun, nice mutlu senelere. Doğum günün kutlu olsun abi. Nice yıllar abi.
Elin.
Nice senelere doğum günün kutlu olsun.
Abi doğum günün kutlu olsun.
Suat abi doğum günün kutlu olsun, ben de kameraman. Bismillahirrahmanirrahim.
Ama Pasta güzel.
O en son. Tersten kesildi.
Abi Yekta'yı niye almadınız?
Lan oğlum sabah beşte kalkacak çocuk.
Tabağımız yok maalesef, böyle yemek zorundayız.
Valla Suat abi sen olsan daha güzel olurdu.
Kaç kişiyiz lan? Fazla bardak çıkardı.
Ama yoksun. Senin yerine Aratmayacağız.
üç, altı, yedi. altı.
Aynen.
Yiyeceğiz abi.
Suat abininki kim yiyecek?
Ay maşallah.
Öyle sorular mı be kardeşim ya?
Evet, Murat. Murat.
Boş boş sorular sorma.
Bir videonun daha sonuna geldik. Ne yapıyor? Murço ne yapıyordu sey- izleyiciler ne yapıyorlardı?
Burada bir yerde like var.
Tamam.
Abone ol var.
Murat gel al, bu senin.
Hadi bakalım.
Abi,
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Kimselerin gelmediği, gelip de görmediği yerdeyiz. Soğuk esprilerin diyarı S S Works'teyiz. Serhat burada ışıklar içinde uyuyor. <laughs>
Bu ışıltılı hayatı ben seçmedim Suat abi.
Arkadaşlar atölyenin ışıkları şöyle biliyorsunuz sarı. Doğal olarak da çamur gibi bir görüntü oluyor. Bir süredir beyaza çevirmeye çalışıyorduk. Hani ne yapsak ne etsek, içini mi değiştirsek falan derken. Vallahi çok sağ olun. O kadar fazla kişi yazdı ki. Abi işte değiştirelim, kaç tane lazım söyle gönderelim falan filan diye. Gerçekten utandık açıkçası. Buradan yakın bir arkadaşımız sağ olsun Rıza, buradan selam.
Rıza.
Şey yapmak istemedi, utandı. Çok naif bir insan kendisi.
Ama o E otuz dördünü yapınca göreceğiz, göreceğiz zaten hep birlikte.
Yani, yani.
Ya ben çıkmıyorum kamera karşısına falan diyor. E dedim o arabanı yaparken ne olacak? O ayrı acı falan diyor böyle. Göreceğiz bakalım.
Sağ olsun gitmiş bunları almış bize hediye olarak getirdi. Hani hediye de şey yapmak istemiyorduk ama sağ olsun utandırdı bizi. Böyle geldi kapıya, videoyu izlemiş, kutuyu mutuyu getirdiler.
Harbiden.
Sarı ışıkla garajın hali bu.
Son kez.
Son kez. Kapat Serhat'cığım. Garaj günlüklerinin yeni bölümünde yeni projemizle buradayız. Serhat'cığım yeni proje ne böyle? Kudurtma makinesi mi? Ne yapacağız bunda? Ne swaplıyorsun buna sen?
Abi buna şey lityum e,
Philips, Philips motoru. <laughs> Philips motoru yerleştirdik abi.
Bu neyle geldi? Çekiş mi yapmıyor? İşte düzgün mü çalışmıyor?
kalbi atmıyormuş.
Nasıl atmıyor?
Harbi çalışmıyor değil mi?
Bak şimdi Serhat çarpılıyor. Arkadaşlar güdükten kurtuluyoruz.
Nereden çalışıyordu bu?
Aynen o şekilde. Abi sordum nereye yaptırabilirim diye. Elektrik tesisatı denilince S S Works dediler. Serhat Usta dediler ve makinamızı emin ellere teslim ediyoruz.
Peki randevu aldınız, kaç ay beklediniz?
Vallahi abi üç ay dediler. Rica minnet işte otuz dokuz günde hallettik, gelebildik yani çok şükür.
Araya sıkıştırdın yine. Hadi bakalım.
Aynen abi.
Siz de bu makineyi beğendiyseniz hemen aşağıdan abone oluyorsunuz. Bizi yukarıdaki adreslerden de sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz.
Şey söyle de biraz bir reklam olsun.
Aa, arkadaşlar aranızda zayıflamak isteyen varsa
Değil mi? X-Body. İyi bilirsin. Duygularını da anlat.
Ya bu adam bu adam bir kıyafet giydiriyor.
Hissettiklerinden
Her şeyi imzalatır size. Ben size söyleyeyim.
Çeksene tahsilat her şeyi yapar.
Bir ara bir ara şey yapar bak, muhtemelen bu sahneden sonra senin oradan bir sahne gelir.
Ah! Ah dur seksen altı. Aynen.
Sen bana bir videosunu at. Bi- bizim duruyor mu?
Serhat'ın videoları duruyor. Aynen.
Benimkiler de Suat abinkini atacağım.
Elektrik videosu duruyor.
<laughs> O videoları bana atsana, bunun arkasına ekleyeyim.
Tamam.
Hadi bakalım, görüşürüz. Garaj günlüklerinin yeni bölümünden hepinize merhaba. Kamerayı niye açtım? Bak şimdi ben konuşuyorum. Serhat şu mikrofonu al. Sen konuş. Nasılsın kardeşim?
İyiyim Suat abi, sen nasılsın?
İyidir kardeşim. Hani bize diyorlar ki sizin sesiniz birbirinize çok benziyor, tamam mı? Başkan sen de bu mikrofonu al. Bak şimdi ben soracağım, sen cevap vereceksin. Başkan nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Sen nasılsın başkan?
İyiyim abi, sen nasılsın?
<laughs> Abi sese bakar mısınız ya? Abi iki kardeşin sesi maksimum bu kadar benzeyebilir ya.
Aynen.
Abi telefonlarda falan karıştırıyorsunuz galiba bazen. <laughs> Öyle durumlar oluyor, sıra dışı durumlar oluyor.
Hatta geçen videoda da şeyin geyini yapmıştık. O Rick and Morty'de iki kardeşi vardı ya.
Ee, aynen aynen.
Aynen. Hatta ondan bazı kesitler de koyalım bari videoya da insanlar da anlasınlar.
Yapalım ya.
Az önce şurada şeyi açtım. Şunun kapağını açtım. Kafa arka tarafta kalıyor. Soda işte kim ne içer diyorum. İki tane ses geldi. Hanginiz hangisini istiyor? <laughs> Bir şey yapamadım, çözemedim ya.
Ben karpuzlu diyorum, Berk diyor sade olsun. Hangisi hangisine karıştı tabii ki.
<laughs> Aynen öyle. Koydum ortaya.
Fark etmez ki ortaya karışık. İçiyoruz işte hep beraber.
Sıkıntı yok abi ya.
Hadi bakalım. Görüşürüz.
Görüşürüz.